Kuştepe'de Yerinde Güçlü ofisinde Kuştepe'de kadınlarımızla Kuştepe'nin konularını konuştuk, sorunlarını dinledik. Devam da edeceğiz bunlara. Biz oradaki yaşayan yaşanmışımızdan, kadınımızdan, gencimizde bütün konuları, mahallenin tüm konularını konuşacağımız bir planlama aklını yerinde güçlü ofislerimizde ortaya koymak istiyoruz.
Kentsel dönüşüm istiyoruz, yerinde dönüşüm istiyoruz. Ya biz Kuştepe'de yaşıyoruz, buraların güzelleşmesini istiyoruz.
Belediyemiz bize yerinde dönüşümü sağlarsa çok iyi olacak.
Herkes mutlu çıktı buradan. Bugün çok güzel geçti toplantı. Sırf kadınlar vardı. Çok güzel de derdimizi anlattık.
Başkanımızdan memnunuz. Her şeyimize konuşuyor. Her şeyimizden anlaşıyoruz.
Herkesten razı olsun bu düzeni yaptıkları için. Böyle kentsel dönüşüm olursa Kuştepe'de yerinde memnun oluruz.